Öğretmenlik meslek kanununa binaen çıkartıldı. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenliğin bir defa meslek olarak tanımı yok. Yani tanımlanmamış bir iyileşme paketinden bahsediyorum. Tanımı olmayan bu şeyin yeterlilikleri de ortaya konmadı. Uzman öğretmen olanların yeterlilikleri nelerdir? Baş öğretmen olanların yeterlilikleri nelerdir bilinmiyor. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı da bilmiyor. Hatta uzman ve baş öğretmen olacak kişiler de bilmiyor.
Doğru.
İşin ilginç tarafı üniversitelerde bilmiyor. Aynı zamanda bu uzman öğretmenlik ve baş öğretmenliğin görev, yetki ve sorumluluk alanları da belli değil. Bu da sistemde farklı bir değişim programının varlığını gösteriyor.